Peki bu özellikle İslami cemaatlere baktığımızda bu dinin kapalı boyutuyla insanları bir arada tutabiliyorlar. Siz bu kadar insanı nasıl bir arada tutuyorsunuz? Temelinde çok açık sormak istiyorum. Yani ya bir sermaye ilişkisi, ya bir ticari ilişki ya da dinsel dogmalarla insanlar bu tür cemaatlerde bir arada tutulabiliyorlar. Sizin kullandığınız argüman nedir?
Tabii insanları bir arada tutan her şeyin üstünde tabii ki Allah'tır. Kaderde olduğu için bir araya geliyorlar. Allah onların kalbine ilham ediyor. Onlar da bu şekilde davranıyorlar. Ama sebep nedir? Buna Allah'ın kullandığı sebep nedir diye soracak olduğunuzu düşünüyorum. O anlamda herhalde samimiyetimdir. Çünkü ben çok samimi yaklaşan bir insanım. Kur'an'ı yorumlarken, peygamberin sünnetini yorumlarken, İslam'ı yaşarken samimiyete çok ehemmiyet veren bir insanım. İçi dışı biri olan insanım. Bunun çok büyük etkisi oluyordur diye düşünüyorum.
Evet, cemaatlerin siyaset üzerinde özellikle Türkiye'de etkileri yoğun.
Evet.
Siz neresinde duruyorsunuz bu etkinin?
Ben siyasetten kaçınan kişiliğe sahibim. Arkadaşlarım da siyasetten uzak dururlar. Ama genel anlamda Türkiye'de sağı desteklerim ben. Yani milliyetçi, mukaddesatçı, dindar olan her insanı, her partiyi, her grubu, her şahsı desteklerim.
Soldan uzak mı duruyorsunuz? Sağ desteklerim dediğiniz noktada.
Dindar sol varsa tabii ki onları da desteklerim.
<laughs> Peki yine siyasetle ilintili bir sorun olacak. Daha doğrusu cemaatiniz dediğim gibi güçlü bir portre sergiliyor. Bu anlamda cemaat üyelerinizin arasında siyasiler, bürokratlar, üst düzey yöneticiler vardır kuşkusuz. Var mı? Önce bunu sorayım.
Tabii ki var.
Var.
Yani öğretim üyesi olarak da var, bilim adamı olarak da var, hukukçu olarak var, doktor olarak var. Var oğlu var, evet.
Asker var mı mesela?
<laughs> Askerlerden bizleri sevenler var.